Bugün sizlerle söz verdiğim gibi bilgisayarlarımızı tanıtıyoruz.
Tabii tamam.
Bununki e, tablet bilgisayar, benimki sadece bilgisayar. E, Elif istersen sen hemen başla.
Arkadaşlar hepinize merhabalar.
Arkadaşlar e, Elif Uras kanalında linkini koyamam da e, onda da tanıtmıştık zaten bunu. Tanıtmıştık derken
Ben bu hasar işte.
tanıt istersen sen.
Arkadaşlar bunun en büyük özelliği nedir biliyor musunuz? Açıldı. Ve de aman aman kırıldı. <laughs> Arkadaşlar bu hem tablet hem de şöyle göstereyim. Şurasında bir şey var. Şöyle görüyorsunuz. Buraların boş yerleri var. Hem, hem tablet olarak kullanabiliyorsunuz hem de böyle bilgisayar olarak kullanabiliyorsunuz. Yani bunun özelliği böyle. Sen tanıt.
Tamam arkadaşlar, evet. Benimkinin markası Lenovo zaten normal.
Benimkisi Hantek.
Şöyle açıyoruz.
Değil mi?
Şuraya da basalım.
Benimkisi Hantek.
Şöyle.
Lenovo.
Windows on arkadaşlar. Bir açalım isterseniz.
Lenovo. Lenovo. Değil mi?
Hı hı.
Var mı?
Lenovo.
Lenovo mu?
Lenovo.
Lenovo
Arkadaşlar çok uzun bir aradır video, şey, süredir video çekemiyorum. E, bunun sebebi okul var. Okuldan gelince de genelde video YouTube'a falan girmiyorum yani. Başka şeylerle uğraşıyorum. O yüzden çekemedim yani video bu aralarda.
açıldı yaz abi.
Evet, şöyle böyle bir ekranımız var. İşte kaç tane oyun? Need for Speed var, LoL var, League of Legends var, Steel Rising diye saçma sapan bir oyun var.
Arkadaşlar bu arada
Ee, Enes Batur oynadığı Viscera Cleanup var, Infection Strike var, Minecraft var, M T A var.
Minecraft'ta
Sonra Audacity ile Bandicam var. Onun da videoları yakın zamanda gelecektir.
açtı Yağız abi.
Aa, Skype açıldı. Kapat.
Arkadaşlar bu arada şey, e, bu arada ben
Sonra işte bir de Slender Woods var, korku oyunu.
arkadaşlar ben bu arada Yağız Yılmaz kanalına <coughs> konuk oldum.
Evet. Aa, onu söylemeyi unuttum da siz fark etmişsiniz. <clears throat> İşte şöyle bir sürü uygulama falan var. Güzel bilgisayar yani. Şimdi özelliklerini bilmiyorum. Şuradaki okuyayım. Intel Core i üç işlemci varmış. Yani bunları bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Ee, daha tanıtacak bir şey yok. Şöyle arkadaşlar mouse'um da hafif bir oyuncu mouse'u gibi bir şey galiba. Kesin değil. Ee, <laughs> Elif gitti kamera arkasına. <coughs> Şöyle açılıyor işte arkasından.
Arkadaşlar bu arada ama Yağız Yılmaz kanalı benim evimde konuk. <laughs>
Evet. Arkadaşlar bu arada böyle bugün birkaç tane daha video çekeceğiz. E, onları da mutlaka izlemeyi unutmayın.
Evet. Evet.
Hepsi yakın zamanda gelir mi bilmiyorum.
Belki yarın da çekeriz.
Ben yarın da çekeceğiz zaten de.
Ama kapalıktan sonra.
Belki kartopu oynarken vlog çekebiliriz.
Aynen.
Çünkü kar yağıyor bayağı.
Aynen. Arkadaşlar bu burası Bartın. Çok fena kar yağdı buraya. Pofuduk pofuduk.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadar olsun. Ee,
Gelecek videoya karşınızda olacağız. Bay bay.
tekrar dediğim gibi <laughs> Elif yapma Elif.
Hı.
Tekrar dediğim gibi diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın.
Evet sakın.
Şimdilik görüşürüz.
Bye bye.